Arabayı patlatın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan
Oyunum kasıyor bir saniye.
devam ediyoruz kaldığımız yerden.
Yok.
Beyler, baygın olan var mı? Yok. Dalsak mı?
Oğlum lazerle.
Lan nereden?
Oğlum ben lazerle doluyorum ya.
Nereden sıkıyor? Ya oğlum biri baygınları tutun, baygınları tutun.
Lan.
2 numara, 1 numara bizi tutun. 4 numara beni tut.
Kanka bekleyin, dur bir şuraya geçmem lazım.
4 numara.
Pere geçemedim.
4 numara.
Eğer bu arada adamlar 3 kişi, ben birini vurdum çektim.
Tamam. Benim öldürdüğümü çekmişsin. Ay benim baydığımı çekmişsin.
Bırakmayın, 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 bırakma, bırakma.
Adam buraya geldi.
Ya bu ne ya? Böyle bir şey olur mu ki?
Mahmut canım bir oğlum, ne bekliyorsun adam? AMR deniyor.
Canı basmam lazım.
Ya. Beyler arabaların hepsini niye patlattınız siz?
Kanka araba bizi korumak için.
Harbiden. Oğlum koruması için de biz adamları nasıl kapatacağız?
Ya yürü git, ben dalıyorum ya. Araba bizi korumuyor oğlum.
Bak.
Dalsam.
Ben de dalmaya geliyorum.
Ne?
Çok sen.
Beyler adamlar hile. Hile gibi. Aa, baksana.
Ya,
Beyler, Mahmut sağ kayada, sağ kayada, sağ kayada, sağ kayada.
var mı? İlla adamlar.
Mahmut sağ kayada, sağ kayada, sağ kayada.
2 numara gel, 2 numara.
Aynen o kayada da var. O kayada da var. O kayada adam da var.
Burada mı?
Bak Mahmut'un tam baktığı yer.
Burada mı? Burada mı?
2 numaranın tam baktığı yer.
Burada.
Orada adam gördüm ben.
Ya yanlış gördüysen?
Sanmıyorum.
Oğlum tutamadım. Gel.
Geliyor, geliyor. Bırak, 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 bırak.
Kanka rushlıyor, rushlıyor.
Bırak, bırak, bırak.
Burada.
Alırsın onu. Yapma be. Neyse yendik, yendik.
Oğlum oyun kasıyor ya.
Yendik, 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 yendik.
Ama aldık. Yendik. Büyük
Kendi
Beyler istiyorsanız sizle 2v2 vs de atabiliriz.
Futbol.
Ne dersiniz?
Ya oğlum ya boş ver şimdi.
İkinci olmuşum. İkinci. İkinci olmuşum.
Beyler bir tane ambar atak ya. Ambar açın da.
Güzel.
Ambar açın ambar.
Ya yok oğlum.
Hayır, ben başka.
Ambar açın ya.
4v4 başka bir şey.
Kanka kayıt süresi yetmiyor.
Biz yapacağız.
Kayıt süresi yetmiyor.
Bunu buldum.
Bakalım.
Hasan biz ambar ne yapacağız?
Hadi. Ölüm bile bir.
Haritayı indirmemişsiniz ama.
Hazır ver. Ölüm bile ben sana arkadaşlık isteği gönderdim, kabul et.
Bir
Ama biz dördümüz en iyi arkadaşız. Kabul. Hayır. Bu başlamaz. Beyler en iyi arkadaşım siz değilsiniz. He.
Bir şey olmaz.
Tamam beyler hadi ya.
Benim daha benim bir tane daha
Beyler Zeynel mi oyunda?
Oğlum siz ne yaptınız? Başka bir şey mi açtınız? Ya o parkur açmayın.
ben
Oğlum parkur mu bu?
Aynen.
Ya parkur açma kanka ya. Çok sıkıcı.
Parkur açma bence de. Beyler kimin maçıyım 4v4 maçı.
Aga şu
Ya ne açıyorsan aç, lanet girsin ya.
Aga bana sen bir bana devret. Ben 2 vs 2 buldum, çok iyi.
Heh bak bu olur. Tamam bu olur. Bu olur. Bu olur.
Keskin nişancı silahı
Bu olur. Bu olur. Bu olur.
var.
İstiyorsanız AVM M24 açayım.
E hadi devlet
Kanka devret bana Mahmut.
olur. Lan devlet.
Yok ben AVM M24 açacağım.
2 ve 2 oluyor ama onlar. Aynen.
Beyler bazen 4
Olsun.
Lan niye çıktı? Çağırın çağırın.
boş ver oğlum.
Çağırın çağırın.
İndi kanka.
Hadi gelsin, hazır verin.
İndi indi.
Hadi oğlum.
Oğlum indi indi.
Arkadaşlar ben yeni kayıta çıkıp geliyorum, yoksa zaman yetmeyecek.